Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle Kahoot uygulamasını öğreneceğiz. Kahoot nedir? Kahoot öğretmenlerin öğrencilerine, kursiyerlerine soru cevap şeklinde quizler, anketler oluşturabileceği bir platformdur. İş yerlerinde de artık kullanılabiliyor. Evde de kullanabilirsiniz. Öncelikle tabii kahoot.com'a geliyoruz. Sign up, eğer üyeliğimiz yoksa sign up, varsa login diyoruz. Sign up'a bastığımız zaman öğrenci, personel, professional, biz teacher, öğretmen diyoruz. Burada okul tipimizi seçiyoruz. School dedik. Burada bakın arkadaşlar, e-posta, şifre soruyor. Varsa eğer şifremiz ya da Google hesabımız, Microsoft hesabımız ve Apple'la giriş yapabiliyoruz. Biz daha önce üye olduk. O yüzden Continue with Google. Arkadaşlar üye olduktan ve giriş yaptıktan sonra bu şekilde bir ekran karşımıza çıkıyor. Harun Çiğdem olarak üye olduk. Discover, keşfet. Bakın örnek uygulamalar, örnekler var. Şirketler var. Bunları görebiliyoruz. Library'miz, kendi yaptığımız örnek uygulamalar, sınavlarımız var. Biz şimdi ne yapacağız? Bir tane ölçme değerlendirme dersi için bir tane uygulama yapacağız. Geldim. Bakın artık yani sadece sınav değil, etkileşimli dersler, slaytlarla öğretim, biçimlendirici değerlendirme, İngilizce eğitiminde veya ders sesli dil eğitiminde kullanabilecek sınav tipleri ve öğrencinin kendi kendine oluşturabilecekleri Kahoot'ları, selfie Kahoot'ları oluşturabilmekte. New Kahoot diyorum. Bakın burada Start Enter açıklama şu üst tarafta Enter Kahoot Title, ölçme ve değerlendirme Kahoot 1 diyorum. Burada tanımlama. Bakın Kahoot'lara kaydet. Burada lobby video Türkçe everyone'a açık olacak. Done dedim. Yaptık. Şimdi burada esprili sorular yapabilirsiniz. Daha böyle ciddi sorular yapabilirsiniz. Neye göre dedik? Ölçüt.
Sıralama. Neye göre? Ölçüte göre. Buraya Image Library'den bakın buradan bulabilirsiniz. Sorularımız kendimiz de ekleyebiliyoruz. Yaptık. 20 saniye verdik. Quiz. Bakın burada quiz. Doğru yanlış type answer yazdırabiliyoruz. Puzzle yapboz şeklinde gelebiliyor. Bunları seçebilirsiniz. Quiz olacak. 20 saniye veriyoruz. Bu şekilde geldi. Tamam dedik. Done dedik. Back to edit. Add question. Bastık. Add question. Test this Kahoot dedik. Bakalım nasıl görünüyor arkadaşlar. Bakın geliyor. Bu şekilde karşımıza gelecek. Öğrenciler kendi araçlarıyla sisteme katılabilmekte. Pini geliyor. Bakın şu pini öğrencilerimiz girdiği zaman bu yarışmaya katılabilecekler. Herkes kendi cihazıyla, bilgisayarıyla, tabletiyle girebilmekte. Biz de buraya girelim. Bakalım nasıl göründüğünü test ediyoruz. Enter dedim. Nickname soruyor. HC dedim. You are in. Buradan da öğretmen ekranından start diyorum. Bakın yüklüyor. Quiz 1 neye göre dedi. Sorular geldi heyecanlı. Ölçüt, kırmızı, sarı değerlendirme, ölçme. İşte buradan bastım. Next'e basıyorum burada. Bakın 819 aldı. Bir kişi var. Burada öğrenciler kayıt oldukça hepsi gelecek. İşlemin adı. Ölçme yapıyoruz. Buradan yanlış yapalım. Next dedik. Next diye bastık. Herkesin puanları hesaplanıyor. Değerlendirmeyi seçtik. Next dedim arkadaşlar. Bakın en sonunda üçüncü, ikinci ve birinci 1754 puanla kimin olduğunu gösteriyor. Bu şekilde eğlenceli olarak ölçme değerlendirme işlemlerimizi yapabiliriz. Kahoot oldukça eğlenceli, birçok okul tarafından, öğretmen tarafından kullanılabilen bir sistem olarak geçiyor. Teşekkürler.